Doktor Jekyll'la Mr. Hyde romanını okuyanınız var mı aranızda? Aslı, bu roman bize neyi anlatmak istiyor?
İnsanın içinde iyi ile kötünün bir arada bulunduğunu.
Biraz daha açalım.
Saygın bir adam var. Ve bu adamın aslında diğer yüzü olan kötü bir adam. Romanda bunlar iki ayrı kişi olarak anlatılmış. Ama aslında tek bir kişi. Biri diğerinin karanlık yüzü. Böyle insanlar var gerçekten. Önce sevginizi, güveninizi kazanır. Sonra canınızı yakar böyleleri.
Arkadaşınız doğru bir noktaya parmak bastı. Bir adım öteye gidersek. İnsan içindeki bu evrensel ikilik daha ileri boyutlara ulaştığında ve içsel dengemiz bozulduğunda kişilik bölünmesi denilen tablo ortaya çıkar. Hadi bakalım. Haftaya ödevleri bekliyorum. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Aslı. Kitabını unutmuşsun.
Bu benim değil.
Üzerinde senin adın yazıyor.
Ama... Dün geceki tavrım, sözlerim sahteydi. Sana her şeyi anlatacağım. Eğer bana bir şans daha verebilirsen okuldan çıkınca şu adrese gel lütfen.
Teşekkür ederim geldiğin için. Buyur. Hoş geldin.
Kırdım seni değil mi? Başka çarem yoktu inan.
Benimle dalga mı geçiyorsun sen ya? Niye bir elinle itip diğeriyle çekiyorsun geri? Ne yapmaya çalışıyorsun? Psikoloji deneyi falan mı yapıyorsun üzerimde? Amacın ne?
Amacım seni korumak.
Korumak mı? Neyden? Kimden korumak?
Kendimden. Otursana. Lütfen. Bak. Dün sana söylediklerim bir anlam olmadığı için değil, yemin ederim. Ben şu an şöyle bir şey yaşıyorum. Ben senden etkilenmediğime dair kendimi inandırmaya çalışıyorum ama tabii ki bunu beceremiyorum ve o zaman seni ikna etmeye çalışıyorum. Sana karşı bir şey hissetmediğime dair. <laughs> Ama sonuç ortada, onu da beceremiyorum. Ama inan bana, sana ne dediysem, ne yaptıysam özür dilerim ama bu senin iyiliğin için.
Benim iyiliğim için mi?
Evet.
Neden? Neden kalbimin kırılması iyiliğim olsun ki? Okulda duyarlarsa diye mi? Babam yüzünden mi? Ben hiçbirinden korkmuyorum. Yanlış bir şey değil ki bu. Koca kızım ben. Kimsenin ne düşüneceği de umurumda değil. Ama senin umurundaysa, işini kaybetmekten korkuyorsan beni bahane etme. Dürüst ol yeter.
Peki. Üniversitedeki işimden olmak benim umurumda değil. İnsanların hakkımda söylediği şeyler de umurumda değil.
O zaman sorun ne?
Sorun benim sana anlatamayacağım şeylerin olması. Ben benim yüzümden sana bir zarar gelsin istemiyorum.
Anlamıyorum.
Sen anlamasan da benim dediğimi yap. Lütfen benden uzak dur. Lütfen. Ve bu sırada bana yardımcı ol. Ben de senden uzak durayım.
Madem istediğim bu.
İstediğim değil. Olması gereken bu. Maalesef. Özür dilerim.
Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Böldün parça parça. Onlar bilmez, onlar bilmez, bakarlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, vururlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi.
Keşke bu kadar güzel olmasaydı.
Tatlı küçük yalancılar.